Merhaba canlarım, bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Gülen yüzünüz solmasın diyorum. Mutluluğunuz daim e, baki olsun. E, her gün gününüzden güzel, e, ömrünüz ömrünüzden bereketli olsun diyorum ve falıma başlıyorum Aleyna'cığım. Düşüncelerin bir kere çok karışmış, kararsızsın. Burada bir kuşun var, beklediğim bir haber var. Tavus kuşu çıkmış gerçekten de ve çok güzel haberlerim var. Ve beklediğin o S M S, beklediğin o haber çok yakın bir zamanda sana geliyor diye görüyorum burada. Ve burada bir A harfi var. A harfinin üstünde de e, bir kuş, balık var, daha doğrusu balık diyeyim ben buna. Balık var. Balık kısmettir A harfine. Çok güzel bir kısmet var. üç vakte kadar dediğimde e, Haziran ayının üçü olur, on üçü olur veyahut da yirmi üçü olur diyorum. Bu öyle üçlü rakamlarda çok güzel sürprizleri, kısmetleri var diyorum. Ve A harfine de çok güzel bir haber var. Ee, burada birisi var gözüküyor. Ee, oturuyor bir masanın başında görünüyor böyle. Bir kule var ee, ve çok güzel bir başarı yakalayacak. Ee, büyük bir başarısı olacak. Genç bir erkek görüyorum sende Aleyna'cığım. Ee, ve başarılı günleri olacak onun ve ondan sana çok güzel bir haber var. Mutluluk dolu bir haber var. Uzaksanız kavuşmanız yakın ve e, görüşmeniz çok yakın diyorum. Ticari hayatta da büyük başarı, mutluluk kabarcıkları var. Ve burada da e, görünen mutluluk kabarcıkları e, senin çok mutlu olaylar yaşayacağını, mutlu, heyecanlı ortamlarda bulunacağını gösteriyor. Her tarafını balıklar sarmış. Gerçekten de irili ufaklı kısmetlerim var. Özellikle A harfli biri var ki ona da güzel bir kısmet var ve çok önü açık. Belki de bu A harfi sensindir. Aleyna'nın başı çünkü diye görüyorum ve iki kişi bir yerde karşılıklı konuşuyorsunuz sevdiğinle ve bu bir buluşma ve güzel bir haber, güzel günler var. Ee, burada da yüreğinin çok kabardığını görüyorum ben senin. Ee, bir şeyleri çok sıkıntı yapmışsın, yavaş yavaş çıkmaya çalışıyor ama bunlar mutluluk kabarcıkları da aynı zamanda. Şurada bir balığın var, çok büyük bir kısmetin var, çok güzel bir haberin var ve yoldan gelecek ve kısmet getirecek orta yaşlı birisi var, sana bir paket veriyor böyle. Devlet dairesinden bir şey bekliyorsan o da çok güzel bir şekilde gelecek ve mutlu günler seni bekliyor diyorum. Evet, bir ikilem var falında. Ee, bir şeylere zaman girdiğini düşünüyorsun araya. Sevgide bir ayrılık, bir uzaklaşma var ve teklifte de gecikme var diye görüyorum. Teklifle ilgili bir sorun olmuş ve kararsızsın. Bir teklif yapılırsa nasıl davranacağım, ne yapacağım diyorsun ee, ve üzülüyorsun. Gerçekten de seni düşünen olgun bir insan var ve sana yardımcı olmayı düşünüyor gerçekten de ve ardında kuvvetli bir şekilde şans kartında çıktı. Çok bolluk bereket içine giriyorsun. Şans kartında çıktı. Evet, burada kupaların e, altılısı var.
Bütün duyguların alt üst olmuş, e, anlaşmazlık, uyuşmazlık var. Hayal kırıklığına uğramış olabilirsin. Teklif bekliyorsundur, gelmemiştir. Bunun için üzülüyorsun. Ama şans kartın orada. Kule kartı karar kartıdır. E, bir şeylere karar vermen gerekiyor. Ne yapmak istediğine, e, ne almak istediğine açıkçası. Burada kendini kurtaran insanlar var gerçekten de. Ve e, mutlu mesut insanlar var, güzel insanlar var. Kararını verip ona göre hareket etmen gerekiyor. Burada adalet var. Bir adaletsizlik yaşamışsın, bir ihanet sonucu bir ayrılık, aldatma sonucu bir ayrılık olabilir bu. Hem ihanet var, hem aldatma var, hem de e, hile, böyle dalavere, dolandırıcılık, yalanlar, bu tarz bir şekilde bir aldatma var. Adaletsizliğe uğramışsın, duyguların alt üst olmuş ama ay kartı, ay kartı doğuyor sana. Bu ay kartı bolluk bereketi getiriyor ve içinde kalan gizli saklı duyguları, sıkıntılarını herkese anlatmadığını, bazı şeyleri, çoğu şeyleri diyeyim daha doğrusu, saklamayı sevdiğini söylüyor. Ve burada adaletin senden yana tecelli edeceği gözüküyor. Ve burada da ölüm kartı var. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsun ve yeniden bir doğuş, yeni başlangıçlar mevcut olacak. Ve burada da gerçekten de e, tılsım dokuzlusu var. Maddi açıdan çok güzel bir fırsat, bolluk bereketin akışı ve kariyer öne çıkıp da kendini gösterme diye görüyorum ben buradan bunu. Böyle anladım ve burada da dediğim gibi işte e, kılıçların dörtlüsü var. Bir ihanet, bir aldatma sonucu yaşanan bir ayrılık ve onun arkasından gelen yeniden güçlenme, dirilme var ve e, çok güzel bir birliktelik yaşayacağın ve çok güzel günler göreceğin var. Günler var. İçsel dönüşüm yaşaman gerekiyor. Ne istediğine karar vermen gerekiyor. Burada da toprak üçlüsü çıktı. Yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması ve bir takım oyuncusu olman gerekiyor. Ve burada da su dokuzlusu var. Bu da dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor. Sana hayat sevgisi diyor. Hayatı severek, e, güzelliklerini keşfederek yaşa diyor. Gerçekten de içsel dönüşümle bunu başaracaksın diyor. Su uşağı, sezgili, duyarlı, sanatçı, arkadaş canlısı bir insan var karşında. Hayatına yeni biri geliyor. Bir ilişki yeni bir boyuta taşınıyor. Artan psikik kabiliyetler diyor. Yani yeni bir ilişkiye başlayacaksın. Eski ilişkini tamamen bırakmışsın ve bu yeni ilişkide güzel fırsatlar, mutlu günler seni bekliyor. Çok güzel bir aşk olacak. Diğerindeki uğradığın hayal kırıklığını bu ilişkide hissetmeyeceksin. Mutluluk dolu günler geçireceksin diyorum. Ve sana falımı kapatırken de şansın, bahtın açık, ömrün bereketli, günün gününden güzel geçsin, mutlu geçsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın diyorum.